Bu hayvanların tabii ki de kontrol altına alınması gerekiyor.
Hiç sokak hayvanı gazabına uğradınız mı?
Evet, uğradım.
Toparlayabilirsin, koruma altına alabilirsin, kısırlaştırabilirsin. Ama öldürmek.
Onlar uyursa biz de uyuyalım.
Evet, sokak hayvanları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Son zamanlarda yeni çıkan yasa hakkında soruyorsanız eğer, bu yasanın hatalı olduğunu düşünüyorum öncelikle. Bu hayvanların öldürülmek yerine kısırlaştırılması daha doğru olur. Ya katletmek çözüm olduğunu düşünmüyorum. Bu hayvanların tabii ki de kontrol altına alınması gerekiyor. Kırsal alanda insanların başına bayağı büyük sonuçlar açabiliyor.
Peki hiç sokak hayvanları gazabına uğradınız mı?
Hayır. Tabii uğrayan insanları anlayışla karşılıyorum. Onlar da haklılar ama bunlar genelde kırsal alanda oluyor. O yüzden kırsal alandaki hayvanları kontrol altına almaları gerekiyor özellikle.
Doğru bir karar mı sizce?
Doğru olup olmadığını artık işleme geçtikten sonra göreceğiz diyeyim.
Peki, teşekkür ederim.
Tabii çok üzgünüz. Bu yasanın geçmesi açıkçası şöyle bir daha önce de farklı ülkelerde olduğunu bir okumuştum. Tabii ki zararlı olan hayvanları onları bir koruma altına alabiliriz ama ülkemiz adına hiç iyi olmayacağını düşünüyorum. Dinen, vicdanen sanki de ülkemizi çok kötü bir felaketler bekliyor gibi düşünebilirim. Çünkü sonuçta insanız. İnsan olarak canımız varsa hayvan olarak da onların canı vardır. Onları korumak bize emanet edilmişti. Ama umarım ülkemizi çok kötü felaketler beklemez. Açıkçası çok üzgünüm.
Hiç sokak hayvanları gazabına uğradınız mı?
Hiç uğramadım. Sadece kendi beslediğimiz kendi ailemizin, babamın köpeği vardı. Sadece bir yemeğini verirken, tabağını düzelteyim derken tabii onlar istemsiz olarak koruma altına giriyorlar ve elime o zaman bir kapma şey yapmıştı. Sokak hayvanları tarafından hiçbir şiddete uğramadım. Evimde ben de hayvan besliyorum. Çok kötü ve üzücü, insanlık adına çok üzücü bir karar diyorum bence. Biraz daha vicdanlı, zararlı olan, hastalıklı olan, insanlara zarar verecek konumda olan ne varsa onları toparlayabilirsin. Koruma altına alabilirsin, kısırlaştırabilirsin. Ama öldürmek.
Peki sokak hayvanları hakkında soru sorayım. Biliyorsunuz ki yasa kabul edildi ve uyutacaklar.
Şimdi gerek insan gerek hayvan zararlı her şeyin önlemi mutlaka alınması lazım.
Hiç sokak hayvanı gazabına uğradınız mı?
Evet, uğradım.
Öyle mi?
Evet.
Çok geçmiş olsun o zaman.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Hayvanları çok seviyoruz. Onları uyutmasınlar. Onlar uyursa biz de uyuyalım. <laughs> Bu kadar.